Herkese merhabalar. Bugün Dört Yol mahallemizde kapatılan Pazarcık Karakolu önündeyiz. Bilginiz üzere burası henüz daha alternatifi oluşturulmadan kapatılmış, merkeze taşınmış bir karakol. Bu karakolumuz tam yirmi iki mahalleye hizmet vermekte, bölge halkımızın refahını ve güvenliğini sağlamakta. Ancak çeşitli gerekçelerle mahallemizdeki muhtarımıza ve vatandaşlarımıza da bilgi verilmeden apar topar bir şekilde kapatılmış. Ancak mahallemiz bunu öğre-, mahalle halkı bunu öğrendikten sonra çözüm üretmek için belli başlı toplantılar yapmış bulunmakta. Bunlardan bazıları yetersiz gelebilecek olan alanı büyütebilmek için buradaki yerel halkın alternatif arsa arayışı ya da karakolun yanına doğru genişletilebilmesini sağlamak. Dolayısıyla burada çokça alternatif varken mahalle halkıyla burada istişareler yapılabilecekken yapılmadan bir mağduriyet oluşturulmuş durumda. Bu konuyla ilgili gerekli bilgileri, gerekli açıklamayı Sayın İl Başkanımız Mustafa Bak da kamuoyuna yapacaktır. Buyurun başkanım.
Değerli hemşerilerim, Trabzonlular, Akçaabatlılar, hatta Düzköylüler, hepinizi buradan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Burası ilçe başkanımın da dediği gibi Pazarcık Karakolu. Burası yaklaşık elli seneden beri buradaki bu Galanima Vadisi dediğimiz, hatta sadece Galanima Vadisi de değil, Düzköy'de zaman zaman yaylalarımıza da hizmet veren bir karakol. Burası maalesef birkaç gün önce hiç kimseye tanışılmadan, hiç kimsenin bilgisi olmadan, muhtarımızın da halkımızın da bilgisi olmadan ani bir kararla Kavaklı'ya taşınmıştır. Şimdi değerli arkadaşlar, buranın taşınma nedenlerini bizler de dahil, halkımız da dahil bilmiyoruz. Öncelikle bunu kamuoyuna bilgilendirme yapılması gerekir. Burası neden taşınmıştır? Eğer bir yetersizlik varsa burası daha sonra öncesinden muhtarımızla, halkımızla birlikte neler yapılabilir ve burada kalması yönünde e, nasıl e, çözüm üretilebilir diye hiç kimseyle konuşulmaması ve ani bir kararla taşınmış olmasını asla kabul etmiyoruz. Burada yaşayan halkımız yaklaşık yirmi iki mahalleye, dediğimiz gibi zaman zaman yaylalarımıza ve Düzköy'e de hizmet veren bu karakol. Buradan eğer taşınma nedeni yetersizlikse o zaman halkımız burada biz yeter ki kalsın, her türlü fedakarlığı ve kolaylığı zaten sağlarız diye görüş beyan ediyorlar. Ve o zaman burası neden taşınmıştır? Şimdi bildiğiniz gibi yıllardan beri A K P iktidarı bütün şehirlerde, köylerde ne varsa boşaltmıştır arkadaşlar. Kamu kurumları adına söylüyorum. Buradaki kar- karakolu buradan boşaltma denedi, nedeni burada daha önce de Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı bir kararla taşımacılık eğitimi nedeniyle köylerimiz, okullarımız boşaltılmıştır. Kamu kurumları şehir dışına çıkarılmıştır. Buradaki sağlık ocakları kapatılmış, onlar da başka yere taşınmış, daha doğrusu hastanelere devredilmiştir. Kısacası bütün kamu kurumları bu şehirlerimizden alınarak buraların içi boşaltılıyor ve bizler artık bunun bir siyasi akıl tarafından yapıldığı ve köylerin bilinçli bir şekilde boşaltıldığını düşünüyoruz. Halkımız burada isyan ediyor. Okullarımızı geri istiyoruz diyor, belediyelerimizi geri istiyoruz diyor, karakollarımızı geri istiyoruz diyor, sağlık ocaklarını geri istiyoruz diyor. Biz de buradan halkımızla birlikte onların sesini, onların haklılığını ve buraya yıllardır hizmet eden bu karakolun bir an önce yerine daha yenisi yapılarak sağlıklı koşullar altında oluşturulmak şeklinde yapılmasını halkımızın sesi ve biz de iktidara, bu siyasi akla buradan söylüyoruz. Karakolumuzu geri istiyoruz. Halkımız talebi budur. Vatandaşımızın talebi budur.
Ağzına sağlık.